Sonic Exe. Küçükken herkes Kirpi Sonic'in çizgi filmini izlemiş veya oyununu oynamıştır. Elbette Sonic'in de lanetli bir eksesi var. Ve bence en ürkünç olanı bu olabilir. Oyunda ilerlerken kanlı bir göl görüyoruz. Ve ölü cesetler karşımıza çıkıyor. Ve aniden Sonic peşimize verip kovalıyor. Ve tabii ki de öldürüyor. Şu ana kadar oyunda Sonic'i yenebilen olmadı. Ve oynayan bazı yetişkinler bile bitiremedi.
I do not like that.
Oyunun sonundaysa Sonic tanrı olduğunu söyleyip korkunç bir çığlık patlatıyor. Bu oyunu kimin yaptığı halen bilinmiyor. Fakat oldukça lanetli ve ürkünç olduğu kesin.
Thomas.